Ve çok değerli Malatyaspor sevdalısı, kıymetli Malatyalı hemşehrilerim, Malatyaspor Başkan adaylığım ve yönetim kuruluna aday olan arkadaşlarımla planlamış olduğum basın toplantısına sizleri davet ettim. Zahmet edip katıldınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Geçmişi çok eskiye dayanan, başarıları saymakla bitmeyen hepimizin ortak paydası, şehrimizin en büyük sembolü ve simgesi olan Yeni Malatyaspor Kulübümüze başkan adaylığımı açıklamıştım. Bugün gelinen noktada adaylığımın ilk günkü ciddiyetiyle devam ettiğimi belirterek sizleri aydınlatma ihtiyacı duymaktayım. Bu süreçte son derece hassas, ciddi ve hummalı bir çalışma yürüterek yönetim kurulumuzu ve diğer kurullarımızı oluşturmak üzereyim. Aynı zamanda hali hazırda bahsetmiş olduğumuz bütçeyi de artırarak daha güçlü ve daha nitelikli şekilde şehrimizin ortak paydası Yeni Malatyaspor'umuzu en başta tekrar hak ettiği yere Süper Lig'e çıkarmak üzere elimizi değil tüm gövdemizi taşın altına koymuş bulunuyoruz. Her zaman söylediğim gibi bizler bu kulübü şehrin siyasileri, mülkü ve idare amirleriyle, delegelerimizle, taraftarlarımızla, tüm halkımızla birlikte yönetmeye talibiz. Asla ve asla şüpheye, şaibeye fırsat vermeyecek ve herkese karşı şeffaf olacağız. Bizim öncelikli düsturumuz kaybedilen güvenin kazandırılması ve şehrimizin Yeni Malatyaspor çatısı altında tekrar tek yumruk olmasıdır. Bizler bunu sağladığımızda biliyoruz ki Yeni Malatya'mızı hiçbir engel yıpratamaz ve önümüzde de kimse duramaz. Bu noktada ilk olarak siz değerli Yeni Malatyaspor sevdalılarına bunun taahhüdünü veriyorum. Bizim için güven ve dürüstlük en büyük sermayemizdir. Ve bu sermayenin karşılığını gerek takım olarak gerek tüm şehir olarak alacağız. Değinmek istediğim bir diğer nokta da herkesin kafasında bulunan en büyük soru işareti olan mali tablo. Öncelikle biz gerek yönetim kurulumuz ile oluşturduğumuz bütçe ile gerek halihazırda yapmış olduğumuz sponsorluk anlaşmaları, görüşmeleri ve taahhütleriyle mali yönden çok ama çok zor günler geçiren kulübümüzü düze çıkaracak planlamaların hepsini tamamlamış bulunmaktayız.
Kulübün her kaleminde borç olması hepimizi karamsarlığa sürükleyebilir. Ancak şunu da herkesin bilmesini istiyorum. Mazbatamızı aldığımız günden itibaren sürdürülebilirliğini kaybetmiş olan kulübümüze sağlayacağımız maddi kaynaklar ile takımımızı mali yönden tekrar sürdürülebilir hale getireceğiz. Transfer noktasında halihazırda belli çalışmalarla yapmakla beraber kulübün mevcut denetim kurulu başkanı olmama rağmen henüz inceleyemediğim mizanlar ve oyuncu sözleşmelerine göre manevra yaparak takımımız için en faydalı neyse uygulayacak önümüzdeki sezona Süper Lig'e çıkma parolası ile başlayacağız. Kıymetli Malatyaspor sevdalıları, sizlere tekrar gurur duyacağınız iki Yeni Malatyasporluyum diyeceğiniz bir Yeni Malatyaspor yapısı oluşturacağımıza söz veriyoruz. Bu noktada şehrin siyasilerin ve iş insanlarının destekleri bizler için çok kıymetli. Eğer seçilirsek bu noktada da yapılan tüm çalışmalardan, kulübümüze giren çıkan tüm ödemelerden dönemsel olarak kamuoyuna aydınlatma metni yayınlayacağız. Sadece kurullar ile veya delegelerimiz ile değil, tüm şehir Malatyaspor'da söz sahibi olacak. Bizim kapımız herkese açık olacak. Arkadaşlar, şehrimiz ve takımımız için çok kritik virajı dönüyoruz. Bu noktada aldığımız sorumluluğun nedenli büyük olduğunun da farkındayız. Şehrimize ve sizlere layık olacak şekilde bu koltukta oturacağız. Evvela bizim de eksiklerimiz olacaktır. Fikir ayrılıkları olacaktır. Ancak bunlara karşı bizleri eleştirenleri asla duymamazlıktan gelmeyecek, çözüme giden yolda birlikte hareket edeceğiz. Mali tabloyu en kısa sürede düzelterek bütçe dengesi oluşturup başarıya odaklanmak ve şampiyon yapmaktır takımımızı. Bizden sonraki gelecek olan yönetime de sürdürülebilirliği olan ayakta duran bir mali yapı bırakmak istiyoruz. Yeni Malatyaspor'umuzu Süper Lig'e tekrar çıkarmak adına kadro planlarımızı titizlikle yapılacak. Gerekirse yönetimimle birlikte yine gövdemizi taşın altına koyacağız.
Kadro planlamasında ve takım yönetiminde Türkiye'ye mal olmuş ve başarılarını kanıtlamış, arkasında olumsuz hiçbir algı veya iz bırakmamış profesyonel bir yönetici ekibimle huzurlarınıza çıkacağım. A takıma gösterilen tüm bu özen altyapıya da gösterilecek. Türk futbolunun geleceği altyapıyla bundan sonra sağlanacak. Altyapıya verdiğimiz önemi geldiğimiz günden itibaren göreceksiniz. Transfer edilen altyapı oyuncularımız her gittiği takımda 44 numaralı formayla oynayacak. Malatyaspor Türkiye'nin her tarafında temsil edilecek. Söylediğim gibi tüm bu plan ve projelerimiz yerine getirilirken asla yalnızca kulüp içerisindeki kurullarda görev alan arkadaşlarımız ile değil, her bir delegemiz ile, basın mensubu arkadaşlarımız ile, taraftarımız ile istişare edeceğiz. Biz buralara başkanlık unvanı taşımaya değil, bu takımı gerek mali yönden, gerek başarı yönünden düştüğü yerden kaldırıp taşımaya talibiz. Bunu da hep beraber yapacağız. En önemlisi, çok değerli taraftarlarımıza sesleniyorum. Kıymetli taraftar dernekleri başkanlarımıza sesleniyorum. Bu şehri ve bu takımı ne kadar sevdiğinizi, ne kadar sahiplendiğinizi en iyi bilenlerdenim. Çünkü ben de içinizden biriyim. Son zamanlarda kimseden de kısmen de olsa unutulan bu sevgiyi, heyecanı, aidiyet duygusunu tekrar kazanacak ve kulübümüzü hep birlikte ayağa kaldıracağız. Yeni Malatyaspor sizler ile güçlü, sizler ile şampiyon olacaktır. Değerli basın mensupları, taraftar derneklerimiz, kıymetli başkanlarımız, kıymetli Malatyalı dostlarım, 2 gün içerisinde yaptığım ziyaretlerle alakalı sizlere paylaşmak istiyorum. Dün şehrimizin yöneticileriyle yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Bey olmak üzere Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız Şevket Keskin, Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder, Malatya Ticaret Odası Başkanımız kıymetli dostum, arkadaşım Oğuzhan Asın Türk'ün de telefonla bana Sadıkoğlu'nun telefonla bana dönerek başkanım yanınızdayız, üzerimize düşen ne varsa her zaman biz de elimizi taşın altına koyacağız diye mesajlarını iletti şehir dışında olduğu için.
Diğer şehrin iş insanları ile yapmış olduğumuz istişareler sonucu Yeni Malatyaspor'umuza gerekli destekleri verecekleri konusunda olumlu izlenimler edinmiş durumdayız. Bu da bizler için güç vermiştir. Bu görüşmeler devam edecektir. Yönetim kadromuzun ağırlığını Malatya'da yaşayanlardan oluşturarak şehirle birlikte şeffaf ve güven duygusunu en yüksek olduğu zemini hazırlayarak takımı şampiyon yapacağımızı bir kere daha açıklıyoruz. Bizlere değer verip buraya kadar geldiğiniz için ve zaman ayırıp beni dinlediğiniz için siz kıymetli davetlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. En büyük Yeni Malatyaspor olacak. Şampiyon Yeni Malatyaspor olacak.
Diyorum. Ben Mehmet Haluk Akşit, Malatyalıyım. Biz de bu yönetime, Malatyaspor'a elimizden geleni yapmak için uğraş vereceğiz. Sayın Kamil Göksu Başkanımla beraber bu yolda adım atacağız. Ben tekrar sözü uzatmadan hepinize hoş geldin diyor, saygılarımı sunuyorum.
Değerli hemşerilerim, Malatyaspor'a, Yeni Malatyaspor sevdalısı olarak bu salona teşrif ettiğiniz için Ali Helvacı olarak hepinize teşekkürlerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Değerli başkan adayımızla birlikteyiz. Bir söz verdik. Sayın Başkanım da konuşmalarında ifade etti. İnşallah seneye bugün Süper Lig'de Yeni Malatyaspor'u şampiyon olarak şehir meydanında hep beraber coşkuyla kucaklayacağız, alkışlayacağız. İnşallah daha önceki yıllardaki yakalanan başarıyı bu ekiple şehrin içerisinde oluşturduğumuz şehir yöneticilerinin verdiği destekle süper bir takımı yaratacağız. Onun için göreve talip olduk. Görevden kaçmadık. Her zaman yalnız olduk. Şimdi yanınızdayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.